Yeni bir içerikle yeniden merhabalar. Bugün sizlere sıfır iki yaş arasında oğluma, diğer oğluma hangi kitapları aldım? İki tane bebeğim var benim de. Şu anda birisi iki yaşında, birisi sekiz aylık. Bu kitaplardan hangilerini beğendik? Nasıl kitaplar? Tavsiyelerim neler? Onlardan bahsedeceğim birazcık. Öncelikle Profesör Doktor Selçuk Şirin'in hazırladığı çok güzel bir seri var. Bu seri bir milyon kitap projesiyle karşıma çıktı benim. Ya bütün aldığım şeyler bir yana bu kitaplar daha küçücük yaştan itibaren oğlumun inanılmaz ilgisini çekti. Ya tabii ki işin ehli tarafından hazırlanmasının elbette ki payı vardır. Ee, ve gördüğünüz gibi o kadar e, çok okuduk ki kitapları. Ee, her iki oğlumda da okudum bu arada. Ee, epey kullanıldığı belli oluyor zaten. Artık hani e, birçok yerini böyle bantlarla yapıştırdım. Çok seviyorlardı. Ee, şöyle mesela Elma Nerede kitabı var. Ee, soru soruyoruz. Ee, sürekli böyle elmayı gösteriyorum elimle. Zaten kitapları okurken çocuğunuza elinizle gösterin. Daha küçücük aylıklardan itibaren gösterin. Bu kitapların her biri farklı yaş aralıklarına hitap ediyor. Başka kitapları da vardı bu serinin. Ama diyorum ya biz o kadar çok okuduk ki, o kadar seviyorduk ki böyle e, kitapları bantlamama rağmen sürekli hala bakın bu halde bile hala okuyor. Bebekler kitapları çok fazla dişliyorlar, yırtıyorlar. O yüzden kalın kapaklı kitaplar almaya çalışıyorum. Ama bu bir milyon kitap projesinin e, kitapları alın. Yani bunları böyle tek seferde alıyorsunuz, topluca geliyorlar. Kesinlikle çok faydasını gördük ve tavsiye ediyorum. Her biri birbirinden değerli bu kitapların. Hala gördüğünüz gibi zaten çok e, eskimiş olmasına rağmen hala okuyoruz. Şu kartları bilirsiniz. Bebeğimin ilk zeka kartları. İlk oğlumda alıp ikinci oğlumda da kullandığım e, kartlardan oldu bunlar da. sıfır dört e, ay aralığı için olanlar var. Zaten bunlar çift taraflı. E, dört altı ay için olan var ve altı on iki ay için olanlar var. Gördüğünüz gibi. E, bu kartları yemek yerken kullandık. Çok böyle e, eğleniyordu. Kenarlarını kemiriyordu. Ben bu kartların da çok faydalı olduğunu düşündüm. Aldım, kullandım. Ama bu kartlar dışında şu yayının, yani e, şu Mikado çocuğun e, kartları var. on iki otuz altı ay arası. Biraz büyüyünce bu kartlar e, çok işimi gördü. Arkadaşlarım hediye etmişlerdi bunu da. Daha soft, daha böyle e, dikkatlerini çeken e, nesneler var bunlarda da. Yine birçok oyun oynayabilirsiniz bunlarla. Örneğin hadi hayvanları bulalım diyebilirsiniz. İşte e, bu ne diye çocuğa sorabilirsiniz. Yavaş yavaş artık konuşma başlıyor o dönemlerden sonra biliyorsunuz. E, birçok böyle e, kıyafetler var. E, işte insanlar, hayvanlar, e, başka nesneler. Arka, arkasında da yazıyor şöyle e, kelime ama ben o kelime kısmına çok odaklanmadım. Daha e, iki yaşında olduğu için. Henüz harflere de geçmedik. Yani ben bu kartların da çok faydasını gördüm. Çok sevdi. E, hala iki yaşında hala bunlar böyle yere e, açıp da bakmayı çok seviyor.
Oyuncaklar var. Biraz daha işte renkleri dediğim gibi canlı ve soft olduğu için bebeklerin ilgisini çekiyor. Yani çizgi film tarzında. O yüzden kesinlikle bu kartları da tavsiye ediyorum. Eğer e, imkanınız varsa, hatta bence yani eğer birine hediye götürecekseniz böyle şeyler alın. Ben çok mutlu oluyordum böyle o zaman bu tür şeyler geldiğinde. Çünkü hepsine yetişemiyordum. Bazen takip edemiyordum, bazen bilgim olmuyordu ama arkadaşlarımdan böyle hediyeler gelmesi beni o dönem çok mutlu etmişti. O dönemlerde çocuklar biliyorsunuz dişlemeyi çok seviyorlar. Bir sürü böyle şey yırtılıyor. Normal kağıttan bir şey verdiğinizde biraz önce gördüğünüz gibi o hale geliyor. Ve böyle bir şey var. Ben bunların marketten şöyle tekli olanlarını almıştım. Sonra arkadaşlarımdan böyle bir kitaplık geldi. İlk kitaplığım diye. Yani her tarafını zaten bantladım şu kutusunu kaybetmemek için. Daha toplu, düzenli duruyor. Seviyorum böyle düzenli durmasını. Bu ilk kitaplığımın içinde de yine yavru hayvanlar, sözcükler, renkler, yiyecekler, taşıtlar ve evim, evdeki eşyalar başlıklarında. Bunlar çok güzel. Bunu çok seviyor. Hatta oğlum böyle buna böyle bakıyor. Sonra bunu tekrar kitaplığına koyuyor. O yüzden çok güzel olmuştu. Bunun çok faydasını gördük ama hani illaki bunu alın demiyorum tabii ki. Bu marketlerde satılan ya da işte farklı yerlerde satılan e, tek tek olanlarda yine çok faydalı. Ben de şimdilik bunlar var. Daha fazla almıştım ama onları bulamadım. E, ya da işte şöyle bir kitap kalmıştı bana. Bu da e, başka bir arkadaşımın çocuğundan kalan. Onun çocuğu büyüyünce benim çocuğuma vermişti. Burada da hayvanlar var ve bu kitap geldiğinde böyle çiziklerle doluydu ama bebekler bizim gibi düşünmüyorlar. Aa bu eski demiyorlar. Onlar gerçekten e, sadece şu hayvanlara odaklanıyor. Benim oğlum mesela sadece hayvanlara odaklandı ve ben bu kitap sayesinde oğluma ne tarhanalar ne elma püreleri yedirdim. E, çok yemeklerde favori kitabımızdı ve ben yemek yedirirken hayvanların sesini çıkartıyordum. İşte soru soruyordum, gösteriyordum. İşte annesi, yavrusu diye kendi kendime konuşuyordum. Gerçekten çok daha eğlenceli şekilde yemek yiyorduk o zamanlar. Ee, çok faydasını gördüğüm yemek kitaplarımdan biriydi bu ama yemek dışında da çok seviyordum. Ben bunu sadece hani yemek dışında değil de e, sevdiği için yemekte kullanıyordum ki yemeği daha güzel yesin, daha eğlenceli geçsin yemek zamanlarımız diye. Kalın olmaları e, yıpranmalarını engelliyor. Sayfaların yırtılmasını engelliyor. Dişlenmeleri vesaire daha dayanıklı oluyorlar. E, ve yine marketten aldığım kalın kitaplara şu örnekleri verebilirim. Bunları ben gerçekten ilk markette gördüm. Ve sonra e, başka yerlerde de, satıcılarda da, işte Trendyol'da, başka internet sitelerinde de dikkatimi çekti. Bunları aldım ve bu kadar oğlumun seveceğini tahmin etmiyordum ama işte şu aslandan bahsederken e, tabii birazcık da işin içine e, tiyatral yeteneğinizi koyarsanız çok daha faydalı oluyor. İşte aslan gibi konuşursanız örneğin, işte Ben çok güçlüyüm ve hiç kimseden korkmam. Bana ormanlar kralı derler. Böyle e, çocuğu eğlendirecek şekilde konuştuğumda, ses tonumu ona göre ayarladığımda, arada böyle bir iki ses çıkardığımda, aslan kükremesi vesaire çok hoşuna gidiyordu. E, o şekilde okuduğumda çok daha fazla kitaplara bağlandığını gördüm ki e, bir ara öyle bir şey okumuştum. E, çocuklar küçük yaşta anlamaz sansak da aslında kitaplarla bağ kuruyorlar. E, daha o dönemlerden e, kitaplarla iyi ya da kötü arkadaş olup olmayacaklarını seçebiliyorlar çocuklar. O yüzden e, kitapları sevdirmeye çalışın. <laughs> Yani hadi verdim okusun falan demeyin. Siz e, ciddi anlamda emek sarf etmelisiniz bu kitapları ona okuturken. İlk başta biraz emek sarf etseniz, bakın şu anda ben çok da emek sarf etmiyorum ama e, oğlum sevdi. Yani artık kendisi gidiyor, açıyor kitabını okuyor uyumadan önce vesaire. E, tabii her çocukta değişebilir bu durum, ilgiler farklılaşabilir ama ilk başta verdiğimiz emeklerin meyvesini çok yedik. Bu da yine e, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nın kitapları, kalın kapaklı. Bunların içindeki renkler e, vesaire çok güzel olduğu için dikkatini çekiyor. Kalın kapaklı oldukları için e, yıpranmaları yani hala yeni gibi duruyor. Epey uzun süre yıpranmadan e, sizinle gelebiliyorlar. Bu kitapların hepsini de çok sevmiştim ben. Renkli güzel kitaplardı. Bunlar da tavsiye ettiğim kitaplardan. E, ve şunu da söyleyeyim. İlk başta bu kitaplarla hiç ilgilenmedi. Ben on sekiz yaşında değil bir yaşındayken almıştım. Yani on sekiz aylıkken değil bir yaşındayken almıştım bu kitapları da. Ee, belki yaşından dolayı vesaire bazı kitaplar daha e, dikkatini çeker diye düşünüyorum. Bazıları hiç çekmiyor, bazıları çekiyor. Ee, bu kitapları ben emek ettikten sonra sevmeye başladım. Yani bu cümleden kastım da şu. Ee, ona böyle bir şeyleri anlattıkça, gösterdikçe, aa ağlıyor, düşmüş. Aa o sırada kelebekler uçuyor. Papatyalar da varmış ağladığı yerde. Çok güzel bir yer. Böyle güzel bir yerde ağlanır mı hiç? Babası da ona sarılıyor derken mesela bebeğime sarılıyordum. Ee, sonra işte babası ona sarılınca hemen canının acısı geçiyor. Sonra tekrar oynamaya başlıyorlar gibi. Hani bu şekilde sürekli e, olayın içine biraz yaratıcılık katın. E, o zaman çok daha fazla ilgilerini çekiyor. Ee, bahsettiğim kalın kapaklı kitaplara şuradan da bir örnek verebilirim. Bu çok ünlü bir kitaptır zaten. Ee, çok böyle bebeklerin sevdiği, dikkatini çeken kitaplardan. Bunun farklı e, versiyonları da var. Biz bunu almıştık. Aç Tırtıl. Buradaki e, renkler çok dikkatini çekiyor. Burada hikaye yok gibi geliyor ama oğlumun en fazla oyalandığı sayfalardan birisi de onlar, çünkü ilk başta bu renklerle ilgileniyorlar. Ee, burada hikaye anlatma kısmı ilk başta bu sayfa hiç dikkatini çekmiyordu çok renk olmadığı için. Daha sonra e, gördükçe, gözleri vesaire daha da ilerledikçe renkleri algılaması daha fazla dikkatini çekti. Sonra tırtıla odaklandım. Tırtıl burada diyorum. Biraz önceki ilk e, Profesör Doktor Selçuk Şirin'in kitabındaki elma olayı gibi tırtılı sürekli gösteriyordum. İşte tırtıl buradan girmiş diye buradan böyle küçük bir nesneyi tırtıl gibi gösterip bir taraftan sokup bir taraftan çıkartabilirsiniz. Sonra armut, sonra işte erik. Bu arada hem e, bu kitapta hem de o diğer kartlarda e, armutu gösterirken yanına armut koymanız, elmayı gösterirken elma koymanız, işte telefonsa telefon vesaire, bunlar da çok e, güzel oyunlar. Kitapları sevdirebilecek oyunlar. Yani e, bu kitabı da tavsiye ediyorum. Çok sevdiği, e, çok uzun süre ara ara yine takıyor bu kitaba. Geliyor sürekli bununla oynamak istiyor. E, böyle o yüzden birçok annenin de tavsiye ettiğini duyabileceğiniz kitaplardan e, bazıları da bunlardı. Şimdi şu Tavşancan serisi. Benim oğlum tam bir tavşancan aşığı. Bu kitaplar her herkesten çok duyduğum, çok duyduğum için çok aldığım, çok aldığım için daha da aldıkça <laughs> aldığım kitaplardan. Daha buraya burada olmayan başka kitapları da var bu serinin. Yani neden Tavşancan'la Fare Su? Bir kere rengarenk kitaplar. O kadar çok okuduk, o kadar çok oynadık ki bunlarla. Sayfaların ortasını bantladım artık. Çünkü çok fazla çevirdiğimiz için, çok fazla baktığımız için sayfalar yıpranabiliyor. Ve yırtılınca da oğlum üzülüyor artık, güzel bir bağ kurduğu için kitaplarla. Yırtılmasın diye böyle koruma amaçlı siz de yapabilirsiniz. Çünkü direkt şuralardan gidiyor. Çocuk hani e, henüz koordinasyon tam gelişmediği için sert bir şekilde açmaya çalışıyor. Bir de o ses de hoşuna gidiyor. Ee, çok güzel bu kitaplar. Neden? Örneğin şöyle bir sayfasını açayım. Burada bir sürü nesne var. Bir sürü renk var. Hayvanlar var. Özellikle hayvanlar dikkatlerini çektiği için hayvanlar üzerinden bir şeylerin anlatımı çok hoşuna gidiyor. Hala böyle bir şey yedirirken, örneğin scooter aldık oğluma. E, scooter'ın ilk başta yüzüne bakmadı. Sonra aa bak Tavşancan'ın da böyle bir scooter'ı vardı dedik. Öyle ilgilendi. Yani e, bunlar onun e, hayal dünyasındaki en yakın arkadaşları bile olmuş olabilir. O kadar seviyor. Örneğin e, şu Bak ve Söyle kitabı. Nesne yerleştirmeleri yapmışlar alt kısımlara. E, burada bunları bulabilir misin diye bir kısım var. E, buradaki nesneleri buralarda buluyoruz. E, yukarıda da hikaye kısmı var. E, çok güzel. Yani çok oyalandık. Bu kitapla çok uyuduk biz. Artık hani yemek yedirirken değil de yatma zamanında ya da sabah ilk kalktığı zamanlarda kitap okuyoruz. Daha sakin oluyorlar. Çocuklar çünkü bir yaşından sonra yürümeyi de öğrendikçe, hareket ve merak duyguları geliştikçe yatma zamanlarında öncesinde sonrasında daha fazla odaklanıyorlar. İşte doğum gününü kutlayacağımız zaman çok heyecanlandı. Tavşancan ve Fare Su'dan biliyordu. Yılbaşı aynı şekilde. İşte scooter dediğim gibi yatma zamanı, işte e, uyku arkadaşı ya da örneğin şu benek kitabı. Dışarıda gördüğü her arkadaşını ve benekle eşleştiriyor. Arkadaş edinmeye dair. Yani her kitabı farklı bir mesaj içeriyor. O yüzden Tavşancan ve Fare Su serisi e, en sevdiğimiz kitaplardan. Bu e, e, internetten vesaire sipariş vererek aldığım diğer kitaplarımız.
Haylaz Timsah, Uykucu Aslan, Afacan Maymun. Bu seri şu arkada gördüğünüz dört tane kitaptan oluşuyor. Bizde minik dinozor kısmı yok. Sadece bunu almamışım. Ee, bunu alalı çok oldu. Bu kadar böyle seveceğimizi de tahmin etmiyordum bu kitapları ama işte yeme, e, eğit-, yemek yeme eğitiminde işte diş fırçalarken mesela bu kitaptan çok örnek verdim. Uykucu Aslan uyku vakti geldiğinde, e, bazı işte yaptığı rutinleri, uyku rutinlerinden bahsediyor. İşte duş almak gibi. E, sonrasında işte ayıcığıyla uyumak, mutlu uyumak, kitap okumak. E, bu, bu çok dikkatini çekiyordu bu sayfa. Kendisi de çünkü kitap okuyarak uyuyordu. O yüzden çok sevdik, e, çok okuduk. Bu kitapları da epey yıprattık. E, bunlar da kesinlikle faydasını göreceğinizi düşündüğüm kitaplardan. Mutlaka diyorum, e, ben olsam alırdım. Yeniden olsa yeniden alırım. Çok da zamanım yoktu. Acilen sepete attığım bir kitap. Yaşına çok uygun muydu? Değildi. İlk okuma kitaplarım diyor. Bakın ilkokul seviyesi için. E, zaten öyle bir şey ki, e, çok böyle anlaş-, onun anlayacağı seviyede değil diye düşünmüştüm resimleri ama o kadar çok sevdi ki bu kitabı. Bizi çok şaşırttı. Bazı kitapları eline alıyor, o resimlere bakıyor uzun uzun. Sayfalarını çevirmemizi, e, konuşmamızı istiyor. Yani anlamaya çalışıyor. Bunlar ne? Bana bunu anlat, öğret diyor resmen bebek. E, o yüzden böyle sürprizlere de açık olun. Çok böyle, e, ay onu almayalım, bunu almayalım diye düşünmeyin. Kitaptır. Onların, e, beyinlerinde bir sürü, e, yeni imge oluşuyor. Yani böyle çok merak ediyorum gerçekten. Bazen diyorum ki keşke oğlumun beyninin içine girip ne düşündüğünü anlayabilsem. E, çok, e, güzel bir zihinleri var onların. Böyle çok yeni, çok taze. O yüzden dediğim gibi değişikliklere de açık olun. Bu da yine, e, bana hediye gelen kitaplardan. Mesela üç yedi yaş diyor bu kitaba da. Yine çok dikkatini çekti. Bu arada dikkatini çekmeyen kitapları şu anda size göstermiyorum. Sadece dikkatini çeken kitaplardan bahsediyorum. İşte çünkü kuşları çok seviyorduk. Biz ona kuşlu bir boy sticker'ı almıştık zaten. İşte resimlerin büyük olması da avantajı oldu. Örneğin bu resimleri algılayabiliyor, seviyor. Belki çok fazla kitap okuduğumuz için, e, bu kitaplara geçebildik zaten. Ama, e, dediğim gibi evde eğer bir kitap varsa, eğer işte üç yaşında bir akrabanızın oğlu vardır, o işte büyümüştür, kitabı gelmiştir. Aa, bizimki o kadar büyük değil demeyin. Okutmaya çalışın mutlaka. Hepsinin faydasını gördük biz. Şimdi biraz şeyden bahsedeceğim. Markete, e, gelip de marketlerden aldığım, çok memnun kaldığım kitaplardan. Şunlar mesela. Hani çok uygundu. üç dört lira bir şeydi, marketten almıştım. Çirkin ördek yavrusu. Yine belki kuşlara ilgisinden ama her çocuğun ilgisi farklı olabiliyor. Benim oğlumun çok dikkatini çekmişti. Mesela şu faaliyet seti. Aynı şekilde. Belki hani üç yaş diyor. Belki, e, sizin çocuğunuz da benimki gibi tam anlamıyla yapamaz ama hani onun için boyayı tutması, burayı karalaması bile, e, bir beceri gelişimidir. Yani, e, ben mümkün olduğunca başında duruyorum. Sürekli onunla etkinlik yapıyorum ama İlla işte üç yaş yok, bizimki iki yaşında bu olmaz. Ben bunu hem üç hem dört yaşına aldım. İkisi de çok dikkatini çekti. E, henüz daha boyamaya başlamadık ama e, kitabı aldığında boyamak istedi. O yüzden e, üç yaş için olabilir ama sizin yaptıracağınız etkinlik onun yaşına uygun olursa problem kalmaz. Örneğin boyayı biraz taşırdığında taşırdın öyle boyamayacaksın demek yerine aa çok güzel boyadın hadi biraz da burayı boyayalım, bu çizginin ötesi de çok güzel durur gibi yönlendirmeler yapın. Öyle çok daha faydalı olacaktır. Yine markete gel- gelen ve renkleri çok güzel olduğu için çok sevdiğimiz kitaplarımızdan olan Hayvanlar kitabımız. Ee, Birçok farklı marketten aldım ben bu kitapları. Yani dediğim gibi e, her yerde ne zaman bir kitap görsem zaten e, yayın Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları oluyor. E, mutlaka değerlendiriyorum. iki beş yaş arası diyor. Bizimki daha iki yaşında değildi bunu aldığımız ama dediğim gibi hani deneyin. Ebebek'ten aldığımız kitaplardan. Bunun, e, bu kitap çok güzel. Zaten içinde stickerları var. Böyle etkileşimli bir kitap. E, çevre kirliliğinden bahsediyordu. Sonra stickerları vardı. Etkinlikleri var. Labirent. İşte şöyle e, etkinlikleri var. E, yavaş yavaş işte harfleri öğrenmeye başladı. iki yaşından sonrası için sanırım. Çok faydalı oluyor. Biz daha yeni stickerlarını yapıştırdık. Sticker'ı da bu kitapla öğrenmiş oldu. Şöyle e, burası sticker, burası balığın kendisi. İşte kurbağalar, küçük büyük vesaire. İşte çizgi çizme. Çok güzel bir kitaptı. Bu kitaptan çok memnun kalmıştım. Başarılı bulmuştum. Örneğin şu kitap. Bu kitap o kadar güzel duruyordu ki Montessori kitaplıkta. Bir arkadaşımda gördüm. Ve aldım. Hiç oğlumun ilgisini çekmedi. <laughs> Yüzüne bile bakmadı. O kadar severek almıştım ki daha hamileydim bu kitabı aldığımda. Ee, başka bir arkadaşımda görmüştüm. Yani ve gerçekten kitap da çok güzel. Ama dediğim gibi bizim çocuğun farklı, bireysel farklılığıdır diyorum. Böyle bütün hayvanlar var. Renkler de güzel üstelik. Hayvanların e, şeyi de büyük. Hani resimlerin e, boyutu da iyi ama nedense dikkatini çekmedi. Bunu da sevdirmek için epey uğraştım. Hayvanların seslerini çıkarttım. İşte onlarla ilgili hikayeler anlattım. Kendimizden örnek verdim. Sen de benim yavrumsun gibi ama bazen olmaz. Ama yine de bunun kitaplıktaki görünüşü bile beni rehabilite ediyor. O yüzden e, bu kitabımızı da çok seviyorum. E, bence benim çocuğumda belki e, çok etkisi olmadı ama başka çocuklarda etkisi olabilir diye düşünüyorum. Çünkü çok sevdiğim bir kitap. Bu da yine e, İş Bankası Kültür Yayınları'nın kitaplarından Şu Yaramaz Tavşanlar. Dikkatini çekmişti bu kitap. E, resimleri vesaire hoştu. E, hikayesi de hoş. Bol sayfalı, uzun soluklu. Onun için çok uzun soluklu bir kitap. Bunu da tavsiye ediyorum.